Değerli basın mensupları, ülkemizin içinde birçok sorunlar yaşarken aynı zamanda Kıbrıs sorununun çözümü adına uluslararası alanda yürütülen iki liderin BM çerçevesinde gözetiminde yürüttüğü ikinci Green Tree zirvesi de dün sona erdi. Tabii bugünlere gelinirken yaşadığımız süreçlerle de ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Hatırlayacaksınız, birinci Green Tree zirvesi Kasım ayının sonunda yapılmış ve Sayın Genel Sekreter bu zirveye gelirken liderlere bazı görevler yüklemişti. Bir program yapmıştı ve bazı görevler yüklemişti. Ve aynı zamanda uluslararası konferansın hangi koşullarda toplanacağıyla ilgili de bir sonuç üretilmişti. O koşullarda aslında Kıbrıs'ta bütün konularda uzlaşıya varılması halinde uluslararası konferansın çağrılacak olması sonucu. Tabi burada Sayın Hristofyas'ın bu konudaki talebi karşısında Sayın Eroğlu'nun sessiz kalarak bunu BM belgelerine geçirmiş olması büyük bir talihsizliktir diye ifade etmek istiyorum. Yine Sayın Genel Sekreter bu çağrıyı, yani son toplantısı çağrısını yaparken taraflara birer mektup göndermişti. Bu mektupta aslında her iki liderden de memnun olmadığını ifade etmişti. Çünkü önlerine koyduğu dört aşamalı görevin çoğunlukla yapılmadığını ifade ediyordu bu mektubunda ve özellikle Türk tarafının nüfus ve diğer konulardaki bilgi ve belge takasında çok tutuk davrandığını ifade ederek eğer bu nedenle ve çapraz oy nedeniyle sorunun çözümsüz kalması halinde de Türk tarafının suçlanacak taraf olduğunu da bilgi olarak ortaya atmıştı. Bütün bunlar bilinmiş olmasına rağmen Türk tarafı, evet Rum tarafının da eksikleri, yanlışları vardır ama bizim seçtiğimiz, bizim oy verdiğimiz ve bizi temsil eden Sayın Eroğlu bu konudaki girişimlerini, bilgi belge değişimlerini ve diğer alanlarda vermesi gereken bilgileri yeterli bir zaman önce vermediği için de Green Tree'nin ikinci ayağı da Sayın Genel Sekreter'in açıkladığı gibi beklenen bir sonuç olmuş.